Başladı.
Başladı.
Tamam. USB kablomuzu takıyoruz, bilgisayara bağlıyoruz. Windows tuşuna basıyoruz. Windows Mobile Center var. Tıklayıp şu panel geliyor. Burayı tıkla. Connection diyor. Cihaza bağlı diyor. Cihazımız bağlı. Sonra bunu kapatıyoruz. Şurada saat tarihimiz var. Öğleden önce AM'dir. AM yazıyor. Öğleden sonra PM. PM. Burayı tıklıyoruz. 24 saat biçimi değildir. 1'i 12 geçiyor. 1'i 13 geçiyor. Bir dakika farkımız var. Şunu bir dakika fark attırıp apply diyorum. Bir de artı 3 Bağdat olacak. Şurayı saate tıklıyoruz. Bağdat. Bilgisayarla buradaki aynı olacak saat türü biçimi. Çarpıdan kapatıyoruz. 13, 36, 38, 2-3 saniye, 5 saniye fark etmiyor. Burayı tamamladıktan sonra lock link diyoruz. Apply bunu, OK dedim. <clears throat> Şimdi open lock kapı kilidi. Misafir içeride kaldı ya da kapıyı açamadık, open lock'tur. Programda pilini değiştirdik ya da cihazı değiştirdik, yeniden programlamadır. İlk önce open lock'u yüklüyoruz. Hangi odaydı?
224.
Yaz buraya 224. Add diyoruz, bu tarafa atıyoruz. Sonra da send diyoruz. Cihaza gönder diyoruz. OK diyoruz. OK diyoruz tekrar. Vision lock link var. Burayı tıklıyoruz. Open. Tıkladığımda 224 numaralı kapı anahtarı geldi. Şimdi bekle. Program lock diyoruz. OK, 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 OK. Hızlı hızlı değil. Tek tek. Bak. Şimdi orada bir şey olsaydı attırırdım. Buna da 224 giriyoruz. Şurayı tıkla. Sil. Şuradan klavyeden silebiliyorsun. 224 add diyorsun. Send diyorsun. OK diyorsun. Yavaş yavaş. OK, OK. Çünkü orada cancel geliyor. İptal ediyorsun o esnada. Bak. Yapsaydın iptal ettirirdin yaptığın işlemi. O da upload'tır, program ve datadır. Bitsin. Şu an dosyaları yüklüyor. OK diyorsun. Buraya upload'a bakıyorsun. 224 nolu odan geldi. Logout, çıkış yap. Evet. Resepsiyon kendi şifresiyle giriş yapacak. Biz alıyoruz el terminalimizi ve cihazı alıyoruz. Şimdi yukarı çıkıyoruz.